Ünye Su Kabağı Müze Atölyesi'ne hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Belgin Aydın, Ünyeliyim. İlk defa buraya geliyorum. Arkadaşın yerine çok hayran kaldım. Ve zaten biliyordum ama atölyeye ilk defa geliyorum. Ve hayranlıkla her şeyi izliyorum. Öyle diyebilirim. Bu kadar sanatkarlık olabilir.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
En çok ilginizi çeken, aklınızda kalan neler atölyede?
Vallahi her şey aklımda kaldı ama benim doğal taşlarla ilgili böyle bir empatim vardı. Onlar beni çok cezbetti. Hatta böyle çiçek koyulmuş filan hiç bilmiyordum. İlk defa yani ben bunları burada görüyorum ve düşünüyorum da almayı yani. O yönden gerçekten çok çok şahane diyebilirim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Rica ederim. Siz bizi misafir ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum ziyaretinizden dolayı.
Ya ben teşekkür ediyorum bunları gösterdiğiniz için bilgimiz oldu.
Sağ olun.
Hep yani öylesine dışarıdan görüyorduk. Şu anda içeriden gördüğümüz için çok böyle mükemmel bir yer ve her zaman da gelmeyi düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Böyle.